Koronavirüsün zirve yaptığı şu son günlerde yine belediyelerden bahsedeceğim. Birincisi Şişli Belediyesi, ikincisi Sancaktepe Belediyesi. Sancaktepe Belediyesi keyfe keder beş altı aydır herhalde çevresinde, bölgesinde bulunan yerel gazetecilerin belediyeye girmesini yasaklamış. Fazla duyumlarımız da var, onları açıklayacağız. Şişli Belediyesi yine keza aynı şekilde maaşlar yatırılmadı, eksik yatırıldı vesaire. Bir yıldır hala düzene oturmadı şikayetleri var. Hatta hatta son günlerde başkanın yaşından dolayı veya başkaca nedenlerle test yaptırdığı, evde karantinada olduğu, zaten dışarıya çıkamadığı, sadece belediyenin araç üstlerinde sokak konserleri düzenlediği. Hani daha önceki açıklama, çeşitli açıklamalarda bulunmuştuk ya, eğlenceyi çok seviyor diye. Adam dünya derdi koronavirüs olmasına rağmen hala derdi eğlence ya. Sokak konserleri yapıyormuş halkın moralini yüksek tutmak için. Maske dağıt ya başkan. Maske dağıt. Belediyeden birkaç kişi bölgede bulunan tekstilcilere gitmiş. Maliyeti iki lira olan e, maskeleri bir liraya yaparsanız yapın diye bir de tehdit vari. E, zaten parasını da vermeyeceğini de beyan etmişler zaten. Ya başkan ne yapıyorsun sen? Bak burada elimde notlar var. Sokak konserler diyor. Romenleri e, koronavirüs e, salgını var. O bölgede bir sıkıntı var diye. Kuştepe mahallesinde bir sıkıntı var. Oraya önceden eğlencelere gidiyordun. Eğlence bitti. E, Kuştepe'den de elini ayağını çektin. Başkan hayırdır? Ya ne kadar eğlence meraklısı bir adamsın sen. Başkan olmaya mı geldin? E, mahalle mahalle e, oynamaya, düğünlerde, davetlere gitmeye mi geldin ya? Gözünü seveyim. Söyleye söyleye dilimde ot bitti. Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin. Ya sevgili mevgili de demiyorum artık. Sevgili değilsin ya. Olmadın zaten de. E, yandaşların da senden ayrılmaya başladı. Eve kapandı diyorlar başkan. Geçen ay Nisan ayında düzelecek diyorlardı, düzelmedi. Maaşlar tam ödenmiyor. E, çıkışlar o biçim. E, Sarıyer'den sipariş gelen ruhsat müdürü diye bir not gelmiş. Ruhsat müdürü olarak getirdi. Şimdi başkan yardımcısı yapmış. E, bütün müdürler de ona bağlamış. Bağla başkan, bağla. Ruhsat müdürünün de karşısı mı başkan? Ya başkan sokağa çık ya. Öyle birilerine mesaj yazıp da hasta olduğuma e, kanaat getiriyorsanız gelin evin oraya sosyal mesafede el sallayayım size falan diye e, ibarelerde bulunmuşsun. Körler sağırlar birbirlerini arar. Kime söylediğini biliyorsun sen. Telefon açmış da eski küstüğün. Herhalde cebine üç beş kuruş verdin yine barıştınız. Biliyorsun kime yazdırdığını değil mi? Cebine üç beş kuruş verdin yine herhalde barıştın.
Gel evin oraya, sosyal mesafede kal, sana el sallayayım diye yazmışsın. E, arabanın üstünde sokak konserleri verdiriyorsun moral için. Başkan ekmek ver, ekmek millete. Millet eve kapandı. Ekmek ver. Maske tak. Sancaktepe Belediyesi'ne de geleceğim. Şeyma Döyücü, İsmail Erdem'den sonra e, vallahi bir senedir sancı yarattığını duyuyorum Sancaktepe'lilerden. Özellikle Sarıgazi tarafından. Özellikle biliyoruz Sarıgazi'nin ne olduğunu. Sancaktepe Belediye Başkanı Şeyma Döyücü'ye de geleceğim. Az kaldı. Bekleyin.